Protokolden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mustafa Şükür Ayçi'ye şöyle alkışlarınızla alabilir miyiz? Değil mi? Aynur'un türküleri götürdü beni.
Hep kürsüde konuşuyorduk ama bugün böyle konuşacağız herhalde, öyle gibi gözüküyor. Şimdi ilk önce 6. kuruluş yıldönümümüz hepimize kutlu olsun diyorum ben. Kocaman alkış gelsin Adalet Birlik Partisi'ne. Doğruyu söylemek gerekirse 20 Aralık 2020'de ilk partiye adım attığım tarih ve yaklaşık 4 yıldır Adalet Birlik Partisi çatısı altında sizlerle, değerli kardeşlerimle ve genel başkanımla bir mücadeleye başladık. Kendimle, partimle, genel başkanımla, bütün partiye hizmet eden bütün kardeşlerimizle onur gurur duyduğumu bilmenizi istiyorum. Bir de kendinizi alkışlarsanız çok sevineceğim. Aslında bu tarz organizasyonları genel başkanım dedi ki ne yapalım? Vallahi ben yapacağım dedim. Bu organizasyonu yapmak zorundayım dedim. Çünkü ben sanat kökenliyim ve burada bulunan bütün arkadaşlarımın her birisini 20-25 yıldır tanıyorum. Ama onlar da Türkiye'nin en iyileri. Zaten çaldıklarından belli oluyor. Ve onlarla gurur duyuyorum Aytaç abim. Şimdi son bir şey söyleyeceğim. Çok uzatmayı da sevmiyorum. Zaten bugün kuruluş yıldönümümüz ve bizim bugün aslında bayramımız. Kuruluş yıldönümümüzü kutluyoruz. Neşeyle kutlamak için o kadar çok gelmek isteyen de oldu ki sanatçı arkadaşlardan. İnanın fazla olduğu zaman bu sefer süreleri azalacak ve birer esere düşecek. Ben de doya doya herkes gelmişken okusun dedim. Ben Adalet Birlik Partisi çatısı altında olmaktan, Adalet Birlik Partisi'nin Genel Başkanı İrfan Uzun'la beraber ve Genel Başkan Yardımcıları, il ilçe başkanlarımla olmaktan her zaman onur duydum. Ama şöyle bir farkımız var bizim. Biz şu anki iktidar hükümetinin Cumhurbaşkanı sadece yanlı bir cumhurbaşkanlığından çok bir İrfan Uzun gelecekte Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olması için yapılabilecek her şeyi yapmamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü AK Parti'nin Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ama Türkiye'nin Cumhurbaşkanı İrfan Uzun değil. Ben bunu söylüyorum. Yanlış mı konuşuyorum? Hangi dünya devletlerinde bir ülkede, Turasan Başkanım, bir ülkede hangi ülkede var bu?
Cumhurbaşkanı bütün Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olması lazım değil mi? Yanlış mı konuşuyorum ben? Böyle bir şey yok, olamaz. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olacaksa İrfan Uzun olacak. Bunun için mücadele edeceksek edeceğiz. Etmeyeceksek uğraşmamızın anlamı yok. Ama bu yoldan hiçbir zaman dönmeyeceğiz. Dönen de benim adıma namerttir diyorum, kendi adıma söylüyorum. Ve biz hiçbir zaman bu davadan dönmedik. 4 yıl oldu, 4 yıldır burada olmaktan da onur gurur duyuyorum. Hiçbir zaman dönmeyeceğimin sözünü de veriyorum. Çünkü gelen teklifler her şey belli ama biz kendimizi pazarlamak değil, kendimizi partimizin içinde ufaktan büyüğe kadar kim varsa bildiklerimizi anlatıp bilmeyen kişileri bilgilendirmek ve onları da bildiklerimizi anlatarak yetişmesini sağlamaktan geçer birlik beraberlik. Hepinize teşekkür ediyorum.